Manisa'nın Spil Dağı eteklerindeki Sultan Yaylası'nda 1,5 dönümlük arazisinde atalık tohumları gelecek nesillere aktarabilmek için emekli olduktan sonra var gücüyle çalışan Eyüp Korkmaz, çocukluğundaki tadı ararken bugün bin bir çeşit atalık tohum üreterek gelecek için çalışmaya devam ediyor. Tek derdinin insanların doğal bir beslenme yapması gerektiğini kaydeden Korkmaz, yaşanan koronavirüs pandemisi nedeniyle bazı insanların doğal beslenmenin önemine vardığını ve beslenme şekillerini değiştirdiklerini söyledi.
Benim ilk amacım çocukluğumuzdaki tadı bulabilmekti. Şimdi çocukluğumuzdan çok daha da ötelere, atalarımıza kadar vardık. Atalarımızdan kalan bütün tohumları, geçmişteki bütün tohumları geleceğe aktarabilmek için elimden gelen her şekilde bütün gayretle çalışıyorum. Çevremde, arkadaşlarda bulduğum, duyduğum, gördüğüm bütün tohumları, fidanları getirip burada ekip onların tohumların şeylerini çoğaltarak çevreye dağıtmak için bütün uğraşım, bütün gayretim onlar. Şimdi şu an ekimler devamlı değişmekte. Ama şu anda 60 civarı tahminen domates çeşidim var. Bunun %70'i siz de gördünüz şeyde faal yetişmiş durumda. Ama önümüzdeki zamanda, zaman diliminde ürüne geçecek bir en az 20-25 çeşit daha domatesim var. Ondan sonra biber aşağı yukarı 40'a, pardon, ektiğim bu sene 20'ye yakın. Patlıcan 20'nin de üstünde sanırım çeşit olarak. Bunlar çeşitli yörelerden. Yani şurada Anadolu'nun özeti var. Şu Sultan Yaylası'nda Anadolu'daki tüm ürünlerin kısaca özeti var diyebilirim. Ben elimden geldiğince pandemiye rağmen kargoyla veya buraya gelen arkadaşlara, hatta çok şeyli olduğu, tehlikeli olduğu zamanda bile tohumları hazırlayıp tel örgü, bu şeyden tellerden dışarı ataraktan alıp gidenler oldu. Akhisar'dan geldiler, Bursa'dan geldiler, Muğla'dan geldiler. Bu pandemideki bu olaylar insanların daha doğal, en azından bağışıklık sistemini kuvvetlendirebilmek için, daha kalıcı olabilmek için doğaya, doğala yönlendirdi. Bazı insanları uyardı ama genelde bakarsak çok fazla da değil. Aklına bu işe şey yapan çok insan var. Aklı başına gelen. Yani her zaman için diyorum ya, gıdalarınız sağlıklı ise hiçbir zaman ilaca gerek yok. Değilse ilaçların da hiçbir faydası yok.